Evinde oturuyordu. Ve bilgisayarıyla oynuyordu. Beyler hadi gelin şuraya ya. Bir, bir türlü şu oyunu yenemedik zaten. Ama o gün bilmiyordu ki hiç televizyona bakmamıştı. Nedenini birazdan öğreneceksiniz. Of. Hadi be kardeşim ya. Hadi be. Canım çok sıkıldı ya. Evet. Bir televizyona bakayım. Dur. Ya da yok, vazgeçtim ya. Biraz maç izleyeyim. Şurada, şuradan haberlere bakayım. Haberler. Ha. Bir gün zombi salgını başladı. Lütfen evlerinizden çıkmayınız ve ve bayağı bir yiyeceğiniz olduğundan emin olunuz. Has. Zombi salgını ne ara başladı be? Be kardeşim ya. Oğlum biz şimdi ne alırız? Bizim evde o kadar yiyecek yok ama silah var. Silah bizim evde niye var oğlum? Neyse, yapacak bir şey yok artık. Nane yedik galiba. Kalk kalk kalk. Ne yapacağız oğlum ya? Hadi ben şimdi kendi evimdeyim. Annem babam da yok. Annem babam baş. Ankara'da da. Ben neredeyim? İzmir'deyim. Of, ne yapacağım oğlum ben ya? Hiç de bilmiyorum ki oğlum ben ne yapacağımı. Hani bizim evde silah var, onu anlarım anlamasına lan düşüyorum dur. Lan düşüyorum. Ben silah kullanmayı da bilmiyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum ben? Neyse, yapacağız bir şeyler artık, ne yapayım? Şu cubulluk baby atlayayım şuradan. Ah kolum. Hemen kapıyı kilitleyeyim bari oğlum. Kapı bas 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 bas. Bas bas kapıyı kilitle, kapıyı kilitle, kapıyı kilitle, kapıyı kilitle. Allah bismillah. Allah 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 Allah. Lan kapı kilitliymiş oğlum zaten. Hmm, kapı harbiden kilitli mi ya? Ben anlamadım ki şimdi. Tamam, kapı kilitliymiş. Tamam. İnşallah birazdan zombiler gelmez. Ben iki saattir burada bekliyorum. Zombi gelir mi diye ya. Delik dur, bir delikten bakayım. Hemen şöyle bakayım. O ne? Has. Hadi. Beyin. Oğlum zombiler gelmiş eve. Ne yapacağım? Hayır, ne yapacağımı da bilmiyorum ki ben. Kapı da hemen kırılır. Tahta oğlum.
Of, bu adam fena taktik. Uf, zombi fena kırdı. Abi bunu da kırarsa sıkıntı işte. Robot çalıştırıldı. Robot çalıştırıldı. Hı. Robot çalıştırıldı. Robot çalıştırıldı. Robot çalıştırıldı. Robot çalıştırıldı. Burada en fazla ne olmuş olabilir ki acaba? Çok merak ediyorum. Bu da ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Zombi. Hayda. Oğlum bu hiç açmamazlık yapmazdı. Hep telefon açardı bunların. Oğlum ne oldu ki ya? Hani anlamıyorum ki adam ki açmamazlık da yapmaz. Dur şunu ben bir, bir daha arayayım.
İki saattir bak. Adamı iki saattir arıyoruz, açmıyor. Ha. Melon nerede oğlum? Ha. Ara. Ulaştığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Hayda oğlum, ne oluyor oğlum ya? Of neyse en az yürümek günü. Neyse en azından skuterim var, öyle giderim. Neyse en azından skuterim var. Öyle gideyim ya. Evet, skuterim burada. Elektrikli hem de. Hem de elektrikli. Hadi bakalım gidiyoruz. Oğlum ben oralarda bir şey görüyorum ama anlamadım ya. Yeşil meşil ama çok da fazla yani. Dört tane falan, beş altı tane var gibi gözüküyor. Bas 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 bas. Bas lan bas. Huş. Tam havaya şimdi girmeyek de. Ne olur ne olmaz. Oğlum. Lan bu zombi mi? Lan zombi bu. İn araçtan in. Oğlum, nerede? Benim hem yanımda hep bıçak taşırım. Neden de ben de bilmiyorum. Allah'ımı taşırım. Gelin lan buraya. Ha? Aha geliyor. Aha geliyor bir tane. Gel lan buraya. Ulan gel lan buraya. Allah bilir. Nereden geliyorsun? Hadi yürü git lan. Gel lan buraya oğlum. Seninle işim bitmedi lan. Ulan has. Ulan gel lan buraya. Ulan. Ulan gel lan yine buraya. Seninle daha iş bitmedi oğlum.
Allah. Allah senin beynini. Ya senin beynini ya. Yani senin zaten beynin neyini oğlum. Of. İşte bu kadar. Şimdi ya bunu çok kafa attım. Öldü. Direkt zaten bunların beyni boş olduğu için direkt ölüyorlar. Gerizekalılar daha duymadı. Hoy, geliyorum lan. Buna kafa attım zaten direkt öldü. Hua. Ya, ya oğlum. Oh. Oğlum. Oh, oh. Oh. Robot ne lan? Öldürmek tespit edildi. Oh. Yanlış kişi, yanlış kişi, yanlış kişi. <laughs> O zaman tamam. Ne oldu lan buna? Bıçağım. Doğru kişi, doğru kişi, doğru kişi. Sen bir git bana buradalık, buradalık olmuşsun zaten. Benim arkadaşım ne? Bir dakika lan. Lan. Lan bu benim arkadaşımın evi. Doğru. Lan. Hepsini kafadan bıçaklama lazım da. Zaten bunu yapamıyoruz. Bunlar olmuş.
Ben ölmedim, gel lan buraya.
Sen de gel buraya. Seni güzel bıçakladım mı? Evet. Öl lan artık. Bir türlü ölmedim be. Kolum kırıldı.
Koluma yapıştı bu. Ulan. <laughs> Kolumda kaldı. Neyse. Allahu Ekber diye. Lan. Lan arkadaşım. Cesedini mi? Ulan hayır ya. Ne yapacağım ben? Of of. Tunay. Artık hiçbir arkadaşım yok. Hayır. Ah. Ah. Rüya mıymış lan bu? Rüya. Rüyamış Allah'tan ya. Ulan bari biraz ne izlesem acaba? Hmm, Samet abimi izleyeyim. Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte. Uf, artık çok sıkıcı oldu ya. Neyse. Bu bir rüya da arkadaşlar. Ee, e, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın.